Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte VS atıyoruz. Arkadaşlar, videoyu durdurup şuradan bir like atabilir misiniz? Bakın, like ve abone ücretsiz arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar, istediğiniz birer içerik varsa yani yorumlara yazın, ben de o içerikleri yaparım. Şöyle 1-0 yenildim. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. AK-47 aldım. Direkt bomba deneyeceğim.
Watch out for grenade! Take a hit! I need help!
Şu bombayı bir tutmaz mısın be?
I'm down. Wiped out.
Ya
Pathetic.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bak. Şu bombayı tut.
Trouble.
Ya arkadaşlar, tekrardan merhaba, yine başlıyoruz. Şöyle. Silahımız yine AK-47. Yok. Bıçak verdi ya bu sefer. Katana verdi arkadaşlar. Size güzel bir yorumları yazın. VS silahlarını otomatik veriyor ya. Yani benim oynadığım çok değişik bir oyun.
Enemy spotted.
Şimdi devam edelim.
Chill!
Enemy spotted.
Şahit neredesin ya? Arkadaşlar, kaçıyor bildiğiniz.
The safe zone is shifting.
Neredesin? Gelsene, zamanı oynuyorsun ya. Ama arkadaşlar zamanı oynuyor.
The safe zone has been redefined.
Take hits! I need help!
Ya arkaladı ya.
The safe zone
Arkaladı arkadaşlar ya. Arkadaşlar, video buraya kadardı. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kal.